Herkese selamlar. Ben Fulya. Kanalın sahibi olan arkadaş yakından bir arkadaşım olmasa da bir arkadaşım aracılığıyla tanıştım. Arkadaşım başıma gelen olayları kanal sahibi arkadaşı anlatmış. Arkadaşın da bu gibi hikayeleri yayınladığı bir kanal olduğundan bahsetti konuşmamız arasında. Benim de bizzat başımdan geçtiğinden dolayı ben de belki birkaç insana da olsa dokunur da böyle şeyler yapmaz ya da bilgilenirler diye anlatmak istediğimi söyledim. Daha fazla uzatmak istemiyorum. Aslında benim çok da fazla zor bir hayatım olmamıştı. Ta ki bu olaylar başıma gelene kadar. Ailemin durumu çok şükür ki iyiydi ve biraz da rahat bir kızdım. Yani hiç kimseyi kafaya takmazdım. Ortaokulumu devlet okulunda okuduktan sonra babam beni özel liseye gönderdi. İyi bir puanla bitirmiştim. Üniversite sınavında da iyi bir puan almıştım ama babam yine hayatıma müdahale edip özel üniversiteye göndermişti beni. İşte olayların hepsi burada başlıyordu. Üniversite hayatım gayet monoton bir şekilde gidiyordu. Ailem paramı hiç eksik etmediğinden çalışmıyordum da. Bir okula bir eve mekik dokuyordum resmen. Normalde ailem kaldığım evi tek bana göre tutmuştu. Yani bir başkasının geleceğini düşünmüyorlardı ama üniversitede tanıştığım Hülya ile kalmaya karar vermiştim. Ve ona da yanıma gelmesini rica etmiştim. O da bu teklifimi kabul etmiş ve yanıma gelmişti. Çünkü pek fazla dışarıda hayatım yoktu ve evde sürekli tek başıma kalıyordum. Hiç olmazsa Hülya ile kalırsam çok fazla sıkılmam diye düşünmüştüm. İşin doğrusu cidden de öyle olmuştu. Hülya'nın da benim gibi sosyal ve dışarı hayatı yoktu. İkimiz hep evde takılıyor, sürekli kendimizce bir şeyler yapıyorduk. Bir gün ikimiz okuldan geldikten sonra dışarıdan aldığımız şeylerle akşam yemeği hazırlamaya başladık. Tam bir hazırlığa koyulmuşken benim telefonumun çaldığını duydum. Hülya'ya sen hazırlaya dur, ben iki dakika bakayım şuna deyip telefonu açtım. Arayan kişi bizim okuldan bir kızdı. Çok fazla samimi değildik ama yine de aramız fena değildi. Ben telefonu açıp konuşmaya başladığımızda bana bugün arkadaşlarıyla bir şeyler içeceklerini, kafeye benim de gelmemi istediğini söyledi. Ben yok ya Hülya var şimdi, ona ayıp olmasın dedim. Kız Hülya da gelsin ya, ne olacak sanki, hem oturur iki üç muhabbet ederiz dedi. Ben tamam Hülya'ya bir sorayım, ararım deyip telefonu kapatıp geri mutfağa Hülya'nın yanına döndüm. Telefonla Gamze ile konuştuklarımızı söylediğimde onun da aklına yatmış olmalı ki gitmeyi seçmişti. Ben hala isteksizdim ama. Hülya, ya Fulya kaç gündür dışarıya çıkmıyoruz. İyi olur şöyle bir gidip dolanmak. Hem ne yapacaklar dedi.
Hülya öyle deyince benim de aklıma yatmıştı. Tamam hadi öyle olsun deyip yemeklerimizi yedikten sonra Gamze'yi arayıp hangi kafede olduğunu sordum. Hazırlanıp Hülya ile konuşa konuşa oraya gitmiştik. İçeriye gittiğimizde Gamzegil'i görmüştük. dört beş kişi büyük bir masada oturuyordu kızlı erkekli olarak. Biz de yanlarına oturup sohbete dahil olduk. Ama sohbet arasında falan masadaki bir çocuğun gözünün sürekli benim üstümde olduğunu fark etmiştim. Ben de pek fazla bakmamaya çalışıyordum ama istemeden dikkatimi çektiğinden ara ara ben de bakıyordum illaki. Bir şeyler yiyip içerken, lavaboya kalkarken, elini telefonuna götürdüğünde bile sürekli bana bakıyordu. Ben de Hülya'nın kolunu hafifçe vurup telefonunu gösterdim. Mesaj olarak da hadi bir bahane bul da kalkalım şimdi. Ben dersem ayıp olur diye yazdım. Hülya da beni kırmamış ve bir bahane bulup kalkmıştık. Kafeden çıkar çıkmaz Hülya'ya bu çocuk kimdi dedim. Hülya, Ulaç ya, tam yakından tanımıyorum ama sadece ismen biliyorum Gamzegil'den dolayı dedi. Sürekli onlarla takılır. Yakın arkadaşları sanırım. Ne oldur, hayırdır dedi sırıtarak. Ben, ya saçmalama kızım. Çocuk ikide bir bana bakıyordu. Ben de baktım ara ara ne oluyor diye. Anlamadım dedim. Hülya bilmem konuş olmazsa dedi. Ben ne gerek var ya. Bir şey diyecekse zaten der deyip daha fazla konuyu uzatmadan eve doğru yol aldık. Birkaç gün sonra aynen de Hülya'ya dediğim gibi Ulaç yanıma gelip bugün müsaitsen seni evinden alsam bir kahve içsek olur mu dedi. Ben Gamzegil gelecek mi diye sormuştum ama Ulaç hafif bir tebessüm ederek baş başa demiştim ama sen bilirsin dedi. Ben de ayıp olmasın diye olur bana uyar demiştim. Ulaç da tabii yanımdan memnun bir şekilde ayrıldı. İşin açıkçası ayıp olmasın diye dememiştim. Sanırım emin değilim ama Ulaç'ı hafif de beğenmiştim. Akşam olduğunda hazırlanmaya başlarken Hülya odamın kapısında bana sırıtarak bakıyordu. Ben onun niyetini anladığımdan dolayı tersliyordum. Akşamda Ulaç geldiğinde kafenin birisine oturup bir şeyler içmeye başladık. Laf arasında iki dakika müsaade isteyip arabaya gitmişti. Ben de özel bir şey vardır deyip bakmamıştım. Ama geldiğinde elinde çiçek vardı. Çiçeği bana verip hislerini söylemişti. Ben de o heyecanla kabul ettim. Nasıl oldu böyle apar topar hızlıca gelişti bilmiyorum ama oldu işte. Zaten daha sonrasında sevgili olduk. Hatta ailelerimiz bile tanıştı. Üniversite bitiminde hala konuştuğumuzdan dolayı ailelerimizin arasında söz yapmıştık. Daha sonra da evlenmiştik. Ama bir sıkıntı vardı Ulaç'ta. Nasıl bir sıkıntı diyecek olursanız ikimizin de durumu iyiydi. Yani maddi konuda hiçbir sıkıntımız yoktu. Ulaç da bu durumdan yüz buluyor olmalı ki sürekli bir şımarıklık, ego içindeydi. Bu durum üniversitedeyken çok göze batmıyordu ama yaşını almış birisine rağmen sürekli çocukça düşünüp çocuk gibi davranması tuhaf bir hal almaya başlamıştı benim için. Bunu ona çıtlattığımda da bana sinirleniyordu. Sonrasında kavgamız daha da büyümüştü. Hatta bir keresinde bana sesini yükseltip tokat atmıştı. O günden sonra zaten Ulaç'ı ilk tanıdığımdaki gibi sevmemeye başladım. Hatta arada bir alkollü geldiği zaman ondan nefret eder gibi oluyordum.
Yine de ailem huzursuz olmasın diye onlara elimden geldiğince bir şey dememeye çalışıyordum. Çünkü babamı biliyordum. Beni çok fazla severdi ve bu yaşıma kadar bana tek bir fiske bile vurmamıştı. Eğer Ulaç'ın bana yaptığını duysa ortalığı ayağa kaldırırdı. Ben de olayın iyice büyümemesi için son raddeye kadar her şeyi saklamaya çalıştım. Ama o gün işten geldiğimde Ulaç hala yoktu. Ben de herhalde fazla işleri vardır deyip yemek için bekledim. Saat on olmuştu ama yoktu. Telefonuna ulaşılamıyordu. Ben de daha fazla beklemeyip yemeğimi yemiştim. Saat gece ikiye geliyordu ama Ulaç hala yoktu. Ben tam Ulaç'ı arayacakken Ulaç'ın arkadaşlarından birisi beni aramıştı. Yenge, Ulaç yine alkol aldı ve kumar oynadı. Bayağı bir şey kaybetti. Sinir krizi geçiriyor. Şu an yanımızda, istersen eve getirelim ya da başka bir yolunu bulalım dedi. Ben getirin onu ama sabah ayılınca söylersiniz. Yarın avukatıma gidiyorum. Boşanma dilekçesi vereceğim. Bundan sonra ben yokum deyip eşyalarımın hepsini aldığım gibi arabama binip babamın evine gittim. Babam da beni o halde perişan görünce ne olduğunu sordu tabii. Esasen biz nikah yapmıştık ama henüz düğünümüz bile olmamıştı. Birkaç ay sonra olacaktı. Ben kendi bekar evimde yaşıyordum. Ulaş da o süre zarfında bende kalıyordu çoğunlukla. Tam bir ev dahi kurulmamıştı. Belki de böyle olduğu daha iyi oldu, bilmiyorum. Ben dayanamayıp babamın omzuna kafamı koyup ağlaya ağlaya anlattım olanları. Bu olaydan sonra da zaten tam manasıyla aynı evde yaşayamadan Ulaş'la boşandık. Çok fazla direnmişti ama babamın birçok avukat çevresi olduğundan dolayı bir şekilde tek celsede boşanmıştık. Boşanmamızdan sonra Ulaş sürekli çalıştığım hastaneye geliyor, barışmak istediğini, tövbe ettiğini söylüyordu. Fakat ona karşı herhangi bir sevgim ya da bir şeyim kalmamıştı. Bunu ona da söylemiştim ama kabul etmiyordu. O gün sabah işe geldikten sonra yeni bir doktorun buraya geldiğini söylemişlerdi. Doğal olarak tanışmıştık. İsmi Talha'ymış. Cidden kibar ve yakışıklı birisiydi. Zamanla samimiyetimiz olmuş ve sevgili olmuştuk. Açıkçası Ulaş'tan sonra çok ani karar vermek istemiyordum ama naif birisi ve bana da değer veriyor gibiydi. Duygularını hızlı açıp bana evlilik teklif etti. Ben daha önceki yaşamımı, geçmişimi anlattım ama bunu sorun etmedi. Böyle olunca kararımızı verdik ve Talha ile evlendik. Evlendikten birkaç hafta sonra Ulaç akşam alkollü bir şekilde hastanenin önüne gelmişti. Talha'ya bu durumları anlattığımdan dolayı zaten Ulaç'a karşı sinirliydi. Talha her ne kadar beyefendi birisi olsa da agresif de bir tarafı yok değildi. Bir de Ulaç'ın o şekilde bana hesap sormaya kalktığını görünce hemen arabadan inip hiçbir şey demeden dövmeye başlamıştı.
Ben ayırmaya çalışıyordum ama Talha iri yarı olduğundan dolayı ona karşı pek bir şey yapamıyordum. Talha bayağı bir ulacı hırpaladıktan sonra beni de arabaya bindirmiş ve eve gitmiştik. Aslında Talha'ya karşı hiç sinirli değildim. Çünkü iyi olmuştu ona. Ertesi akşam işten çıkarken yine huzursuzdum. Ya bu sefer de geldiyse, Talha'nın başı belaya girerse diye korkuyordum. Ama Allah'tan gelmemişti. Akşam eve gelir gelmez ben üstümü değiştirmiş ve direkt mutfağa girmiştim. Ben mutfağa giderken de Taha da henüz yeni yatak odasına gidiyordu. Tam mutfağın girişine gelmişken Taha'nın arkasının dönük olduğunu görmüştüm. Seslenip canım sen az önce yatak odasında değil miydin dedim. Ses vermemişti. Birkaç kere daha sormuştum ama cevap gelmiyordu. En sonunda yanına gidip kendime doğru çevirmiştim. Bu da neydi böyle? Vahşi bir hayvan gibi soğan yiyordu. Ben canım niye soğan yiyorsun dediğimde arkamdan Talha'nın sesini duydum. Ne soğanı? Sen kimle konuşuyorsun dedi. Ben irkilerek arkama baktığımda Taha şaşkın şaşkın bana bakıyordu. Ben Talha'ya canım az önce burada soğan yiyordun dedim şaşkın şaşkın. Gelip alnımdan öpüp bugün çok yorulmuş olmalısın ondan olmuştur. Boş ver bir şey hazırlama dışarıdan söyleriz dedi. Mantıklı geldiğinden dolayı tamam demiştim. Yemeklerimizi yedikten sonra biraz daha oturma odasında takılıp film izliyorduk. Tam filme dalmış giderken birden Fulya, Fulya diye ismimin seslenişiyle kendime gelmiştim. Taha'ya döndüğümde o da benim gibi film izliyordu. Acaba yine hayal mi görüyorum dedim kendi kendime. Çünkü eğer Taha duysaydı bana bir bak bakalım derdi. Ama evde de bizden başka birinin olması çok acayip bir durumdu. Ben kalkıp odaları kontrol etmeye başladım. Sesler yatak odamızdan geliyordu. Yavaşça oraya gittim. Yatakta birisi yatıyordu. Ama başına kadar yorganı çektiğinden dolayı tam olarak göremiyordum. Hemen elime odamdaki çiçek vazosunu alıp korkuyla ve hızla yorganı kenara attım. Fakat yatakta kimse yoktu. Kendi kendime kızım Fulya, Talha haklı olabilir. Bugün çok yoruldun. Bırak yat uyu. Belli ki hayal görüyorsun deyip oturma odasına Talha'nın yanına gidip canım ben yatacağım. Pek iyi değilim sanırım dedim. Yatmadan önce de lavaboya gittim. Geri yatak odasına gittim de Talha'yı yatarken gördüm. Canım sen de mi yatacaksın deyip yatağa girdim. Çoktan uyumuştu. O yorgunlukla ben de kafamı yastığa koyar koymaz uyumuşum. Yaklaşık bir iki saat sonraydı sanırım. Yatağa bir şeyin girmesiyle uyanmıştım. Gözlerimi hafif açıp yatağa baktığımda Taha henüz yeni pijamasını giymiş yatağa yürüyordu. Ben bir anda ayılıp Taha sen yeni mi geliyorsun dedim. Şaşırmış ve bunu soracağımı beklememiş bir şekilde evet ne oldu ki dedi. Ben az önce sen yatmıyor muydun yatakta dedim. Ciddi bir şekilde hayır aşkım saçmalıyorsun dedi. Ben bak Talha şaka yapıyorsan hoş değil. Çünkü ikide bir sen bir odadayken diğer gittiğim odaya geliyorsun. Sonra sen bir daha geliyorsun bilmem ne. Bak cidden bir şey oluyor diye düşünüyorum. Panikliyorum. Eğer yapıyorsan yapma dedim sert bir şekilde.
Talha en sonunda sinirlenmiş olmalı ki ya ne saçmalıyorsun, git hele işine deyip yastığı alıp oturma odasına gitti. Ben normalde başka bir zaman kavga etsek gider hemen gönlünü alırdım ama bu seferkinde hiçbir şekilde istemiyordum. Bir anda soğumuştum resmen. Sabaha kadar kabuslar göre göre bölük pörçük bir şekilde uyumuştum. Sabah olduğunda ben Talha'ya kahvaltı hazırlamadan, onu beklemeden hastaneye gitmiştim kendi başıma. Akşama kadar çalışıyordum ama bir tuhaflık vardı sanki. Sürekli olarak zihnimin içinde kulağımda Fulya, Fulya seslerini duyuyordum. Belki de kırk kere acaba birisi bana mı sesleniyor diye dışarıya çıkıp kontrol etmiştim. Ama kimse yoktu odamın kapısının önünde. Acaba ben mi deliriyorum diye düşünmeye başlamıştım. Çünkü sürekli bir şeyler görüyor, değişik değişik sesler duyuyor, kabuslar görüyordum. Ve en kötüsü de bunları bir tek ben görüyordum. Normalde sağlıkçı olduğumdan biraz pimpirikli davranıyordum bu konularda. Acaba şizofren mi oluyorum demiştim. Kendi kendime böyle bir sürü düşünce içine girdim. Ancak en sonunda böyle bir şeyin olmadığına, son zamanlarda ruhsal birkaç sıkıntı yaşadığımdan dolayı tüm bunları yaşadığımı düşünmeye başlamıştım. Akşam olduğunda evlerimize giderken yine ayrı ayrı gitmiştik eve. Sanki Talha'dan ayrılıp yalnız kalmak daha iyi gelecek gibi hissediyordum. O gece Talha bir şey demeden yatağa yatmıştı ama içimde ona karşı bir soğukluk vardı. Resmen Talha'dan iğreniyordum. Önce uzaklaştım, sonra iğrendim. Evet, tam olarak ruh halim böyle oldu. Ertesi gün annemle gitmeyi düşünüyordum. Her şey çok hızlı gelişiyordu ve içimdeki duyguları bastıramıyordum. İki gün içinde hayatım sanki kabusa dönmüştü. Sonraki gün iş çıkışı Talha'yı arayıp ben annemle ziyarete gidiyorum dedim. Annemle konuşurken laf arasında son zamanlar başıma gelenleri anlattım. Dayanamadım. Tam o sırada da Talha beni aramıştı. O sırada annemle konuştuğumdan dolayı meşgule atmıştım. Talha ben açmayınca annemi aramış. Biz bunu birkaç dakika sonra fark ettik. Annemin telefonu içerideydi çünkü. Anneme boş ver, daha sonra ararız desem de annem belki çocuğun başına bir iş geldi dedi ve Talha ile telefonda iletişime geçti. Karşıdan Talha'nın sesini duymuyordum. Ama Talha bir şey demiş olmalı ki oğlum Fulya burada, ne diyorsun sen, kendinde misin diye söyledi annem. Talha ısrar etmiş olmalı ki annemin yüzü bir anda ciddileşmişti. Bekle oğlum, babanla birlikte geliyoruz deyip babama seslendi annem. Bey, Talha'nın başına birkaç olay gelmiş. Hemen bir gidip gelelim, zor durumdaymış dedi. Ben şaşkın ve korkmuş şekilde sorsam da annem dur hele, oraya gidince konuşuruz dedi. Sanki paniklememi istemiyordu ve bu yüzden bana bilgi vermiyordu. Hepimiz apar topar eve gittiğimizde Talha'nın beti benzi atmış, yüzü tebeşire dönmüştü. Ben ne olduğunu sorduğumda akşam sen beni aradıktan sonra ben eve geldim. Ama kapıyı açar açmaz burnuma çok kötü kokular gelmeye başladı. Sanki hayvan ölüsü gibi.
Sanki bir leş evin içinde günlerce kalmış gibiydi ve bu koku her yeri sarmıştı. Ben kokunun daha ağır olduğu kısma, yani mutfağa doğru gidip ne olduğuna bakınmaya başladım. Ama mutfağa girer girmez çığlık atmamak için kendimi zor tuttum. Sen bir tane fareyi tutmuş, canlı canlı bir yandan kanını emiyor, bir yandan da hayvanı yiyordun. Ben bağırarak ne yapıyorsun sen dedim. Bana dönüp seni de böyle yiyeceğim deyip koşarak tuvalete gittin. Ve bu sefer pislik yemeye başladın. Sana hiçbir şey diyemiyordum çünkü çok fazla korkmuştum. Sen bayağıca bir pislik yedikten sonra geri mutfağa koşup eline bir bıçak aldın. Ben anca elindeki bıçağı görünce kendime gelebilmiş ve hareket etmeye başlamıştım. Hemen kendimi oturma odasına attım. Arkasına da koltuğu dayayıp sana benzeyen o şeyin içeriye girmesini engellemeye çalıştım. Sonrasında da sizi aradım. Gerisinde siz geldiğinizde zile bastığınızda kontrol ede ede çıktım. O şey, yani sen kılığındaki o şey ortada yoktu. Koku da daha düzelmiş gibiydi. Anlamadım. Belki bana deli diyeceksiniz ama bunu olanların hepsini yaşadım. Yemin ederim. Fulya, özür diliyorum. Senin günahını aldım kaç gündür. Değişik olaylar yaşıyorum dediğinde inanmamıştım ama ben de bir benzer değişik olay yaşadım sanırım. Hatta bence daha kötüsünü dedi. Gözleri dolu bir şekilde. Ben şaşkın şaşkın düşünürken bunların niye olabileceği hakkında fikirler yürütüyordum. Fakat mantıklı bir cevap bulamıyordum. En sonunda annem olayı anlamış olacak ki, oğlum size musallat olmuşlar. Acilen bir hocaya gitmeliyiz anladığım kadarıyla. Çünkü daha yeni olmasına rağmen size hemen gözükmüşler dedi. Annem sessiz sessiz dinleyen babama dönüp, bey senin tanıdığın bir hoca var mı dedi. Babam bayağıca bir düşündükten sonra, valla onu bilse bilse bizim akrabalar bilir. Onlar bu konularla ilgileniyordu. Böyle bir olay olmuştu bir ara, oradan biliyorum deyip telefonuyla bayağıca bir süre birileriyle konuştu ve geri yanımıza geldi. Bir hoca buldum. Bizimkilerin demesine göre bayağı da iyi bir hocaymış. Yarın sabah yanına gidelim dedi. Peki dedik. Annemgilin evine gidip sabaha kadar dua okuduk. Ama ona rağmen ben ve Talha fısıltılar duyuyorduk. Sabah olduğunda hiç vakit kaybetmeden babam bizi hocaya götürdü. Pek yakında bir yerde değildi ama bir şekilde gitmiştik işte. Adamın yanına gelip eve girdiğimizde içime huzur dolmuş ve rahatlamıştım. Adam bize neler olduğunu sorduğunda ikimiz de başımıza gelenleri tek tek anlattık. Hoca bizi bayağı bir dinledikten sonra bizim ikimizi bir odaya aldı ve ikimizin de baş parmağına ufak bir kesik atıp bakır bir tasa ona akıttı. İçerisine birkaç şey daha katıp ona okumaya başladı. O tas bir anda sanki altında ateş varmış gibi yanmaya başladı. Şaşkınlıkla ona bakarken hoca sanki bir şey varmış gibi dikkatlice tasa bakıyordu. Bana dönüp, kızım senin Ulaş diye bir arkadaşın var mıydı dedi. Ben başımı salladım. Kızım o siz ayrılasınız diye size bir büyü yapmış ama büyü yapan ve musallat olan cinler çok güçlü değil. O yüzden şimdi size bir su vereceğim. Muska ile birlikte dediklerimi de yaparsanız bir şey kalmaz dedi. Adam bize boynumuza takmamız için birer muska, bir de evin kapısına asmamız için bir muska verdi.
Bu okunmuş suyun yarısını bir kovaya dökün ve bunu çoğaltın. Size vereceğim duayı o kovaya atın ve evin her yerini silin. Bir hafta boyunca sakın abdestsiz dolaşmayın dedi. Biz teşekkür edip yanından ayrılmıştık. Hoca bizden bir kuruş dahi almamıştı. Eve geldiğimizde hocanın her dediğini yaptık ve şükür ki başımıza bir daha bir şey gelmedi. Ha o evde çok fazla kalabildik mi? Hayır, kalamadık. O bir hafta geçtikten sonra da Ulac'ı bir trafik kazasında kaybettik. Evet, kaybettik diyorum. Çünkü her ne kadar hataları, günahları olsa da o da bir insandı ve belli de bir yaşanmışlığım vardı. Yaptıkları kötü şeylerdi ama yine de onu kötü anmayacağım. Bu trafik kazası ve ölüm onların işi mi, yani o şerlerin işi mi bilmiyorum. Ama tek bildiğim şu an kendi hayatımın mutlu olduğu. Zor oldu ama iyi oldu. Talha ile evliyiz ve bir de çocuğumuz oldu. Bir arkadaşımın aracılığıyla tanıştığım kanal sahibine hikayemi seslendirdiği ve paylaştığı için çok teşekkür ederim. Selam ve dua ile. Hikaye bu kadar dostlarım. Bir başka hikayede Korku Yakası'nda buluşmak üzere. Hoşça kalın.